Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ligdeki ilk maçımı Crystal Palace'a karşı yapıyorum. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda kadromuzu dizmeye çalışmıştık. Oyuncu falan satmak için bazı oyuncular aldım. Maçtan sonra size göstereceğim. Şimdi maçı başlat diyorum. Hemen başlatalım bakalım. Crystal Palace'a karşı Crystal Palace'ı yenebilecek miyiz? Şimdi Sako tarafından güzel pas diyor. Crystal Palace atağı ve gol yok, sonuç yok şu an. Kaleci transferi de yaptım bu arada. O yüzden gol yemeyebilirim yani bu maçta. Ve şu an bizim atağımız, bakalım gol olacak mı? Hayır, gol gol yok şu an. Pereira atamadı. Şimdi bekliyoruz bakalım. Augustin kaçan fırsat. İlk yarı berabere mi bitiyor yoksa? Aynen, ilk yarıda pek atak olmadı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak şimdi. Hep birlikte bakacağız. Kazanmamız gereken maçlardan biri, şampiyon olmak istiyoruz. West Bromwich ile. Şimdi şutumuz geldi. Gol yok ama sonuç yok. Direkten oyun alanına geri dönüyor. Şimdi Pereira, Ode, Ödegaard topa yükseldi. Bakalım gol geliyor mu? Ve Ödegaard golü attı. bir sıfır öndeyiz. P asist Pereira. Bakalım bu üstünlüğümüzün maçın sonuna kadar götürebileceğiz mi? Bu arada Furlong sakatlandı. Hemen oyuncu değişikliği oldu. Bartley sarı kart yedi. Şimdi Augustin röveşte kalkıyormuş. Bakalım ikinci gol geliyor mu yoksa? İkinci gol gelecek mi? İkinci gol gelmedi. Bakalım Crystal Palace'ı ilk hafta maçımız yenebilecek miyiz? Augustin önünde top buldu ve yapıştırdı diyor ve sonuç yok. Şimdi bekliyoruz. Adamın oyuncusu Pierre sarı kart dedi. Ödegaard hakemi çalmıyor ve Pereira'yı topla oluşturdu. Bakalım ikinci gol geliyor mu? Yine gol yok, sonuç yok. Şimdi bakalım Ivanovic sarı kart yiyor. Ödegaard yine orta yaptı. Bu arada Ödegaard da formda olan oy-, bir oyuncu şu an. Onu da kadroma yeni almıştım ve ikinci golde buluyoruz. Ödegaard bir gol bir asist yapmış oldu. Yani bu maçtan önce almıştım. Aldığıma değdi gibi şu an. Formda bir olan bir oyuncuydu. O yüzden aldım. İki, iki golle de katkısı var. Bakalım kazanabilecek miyiz bu maçı? Şimdi şut geldi Crystal Palace'tan ama sonuç yok.
Ve maçın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. üç puanın sahibi olmaya çok yakınız. Bir şut daha geldi ve sonuç yok Crystal Palace adına. Kalecimiz çok iyi iş çıkartıyor ve son düdükle birlikte üç puanı alan taraf oluyoruz. Şimdi sizlere kadromu göstereyim hemen. Şöyle devam edelim. Maçın istatistiklerine bakacak olursak Pereira'ya bir asist, Ödegaard bir gol bir asist ve Hegazi bir gol. Maçın adamı Ödegaard olmuş. on beş şutumuz var. yüzde on üç isabet oranıyla oynamışız. beş korner atmış, kullanmışız. iki sarı kart yemişiz ve topla oynamada da yüzde altmış iki topla oynamamız var. Şimdi baktığımızda Hegazi sekiz oynamış. Ödegaard sekiz ortalama. O işte oyuncu puanları yani. Böyle bakıyoruz. Pereira, Agustin beş oynamış. Yani sıkıntı beş oynaması. Şimdi şöyle ana ekrana gelelim. Bir dahaki haftada Fulham'la yapıyormuşuz. Bir dahaki işte bir dahaki hafta diyorum. Bir dahaki maçımızda Fulham'la yapıyoruz. Şimdi kadroya girelim. Yaptığım yeni transferleri size göstereyim. Şöyle dizilişten göstereyim. Hatta bakın forvette Agustin var. Şu an antrenmana koyduğum için gözükmüyor. Solda Grosicki, sağda Pereira, orta sahamızda Ödegaard var. Cazorla var. Gördüğünüz gibi bu oyuncular var. Şu an defans hattım biraz zayıf gibi. Ona defans hattına takviye yapacağım. Bir dahaki transferleri defans yapacağım. Kaleye Muslera'yı aldım. Şöyle kadroyu göstereyim. Hmm, şöyle Odegaard'ı aldım maçtan önce. Başka Muslera'yı aldım. Şu anlık şöyle bu transferler. Bakalım transfer listesine kimler gelmiş bir inceleyelim. Ronaldo falan gelmiş. Milinkovic Savic yine formda bir olan oyuncu. Şöyle geldim. Bakın oyuncumuz satılmış on beş milyona, yine dokuz milyona satılmış, on bir milyona satılmış.
Ve Muslera'yı almışım. Cazorla'yı almışım. Ve Ödegaard'ı almışım. Yine oyuncu oyuncuları transfer listesine koydum. Satılmasını istediğim oyuncuları. Onlar da listede şu an. Yaptığım görevleri de tekrar göstereyim. Muslera yaptım kaptanı. Penaltıları verdim. Serbest vuruşlar da Ödegaard'a verdim. Serbest vuruş ve kornerlerde Ödegaard'a verdim. Şu an antrenmanda olduğu için gözükmüyor. Dediğim gibi bu bu videoda bu kadar olabilir. Şimdi Kaşif'te de Davis'i arattım. Davis gelecek on saat sonra. seksen beş gücünde on dokuz yaşında bir oyuncu. Siz de isterseniz alabilirsiniz Davis'i. Şöyle bakayım. Bu arada etkinlikte dostluk maçında ekstra gelişim oluyor. Her maç öncesi beş tane ya da dört tane maç atmanızı tavsiye ederim. Bu arada hakem bu hafta yeşilmiş. Maça çok rahat bir şekilde agresif olarak çıkabilirim veya çok agresif de çıkabilirim. Çünkü bu hakem çok çok az sarı kart gösteriyor. Çok agresif çıksam bile yani kart yemeden bile maçı tamamlama ihtimalim var. Yine şöyle çizgi taktiklerimiz sadece hücum, forvet destekli orta saha ve geride kal olarak çıkacağım maça. Bunu agresif değil de çok agresif de yapabilirim ama büyük ihtimal agresif çıkarım. Ama çok agresif çıksam da dediğim gibi maçı hiç sarı yemeden bile tamamlayabilirim. Videoyu be videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.